Bu yılın önemli gündem maddelerinden bir tanesi tatil fiyatları. Almanya'da yurt dışı tatil fiyatları önemli ölçüde zamlanırken yıllık bazda en çok fiyat artışı yüzde yedi virgül altı ile Türkiye paketlerinde oldu. Küresel ölçekte artan maliyetler Almanya'da yurt dışı paket tatil fiyatlarını da körükledi. Federal İstatistik Dairesi'nden yapılan açıklamaya göre yurt dışı tatil paketlerinin fiyatları geçen yılın aynı dönemine kıyasla ortalama yüzde beş nokta iki oranında zamlandı. iki bin yirmi iki yılının ilk yarısıyla karşılaştırıldığında artışın yüzde on dokuza ulaştığı kaydedildi. Yine geçtiğimiz günlerde yapılan açıklamada geçen yılın aynı dönemine göre yıllık bazda en büyük fiyat artışlarının yüzde yedi nokta altı ile Türkiye, yüzde altı nokta yedi ile Kanarya Adaları ve yüzde altı nokta üç ile Balear Adaları'nda, e, olduğu tespit edildi. Türkiye'nin komşusu Yunanistan'da ise fiyat artışı yüzde dört buçuk olarak açıklandı. Mısır'a yapılan seyahatlerin ise ucuzladığı ifade edildi. Buna karşılık Almanya'da yurt içi paket tatillerinin fiyatı yılın ilk yarısında yüzde bir nokta bir oranında küçük bir fiyat artışı gösterdi. Federal İstatistik Dairesi uluslararası uçuş fiyatları ile ilgili verileri de açıkladı. Buna göre fiyatlar yılın ilk yarısında bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde üç nokta bir oranında düştü. Orta Amerika'ya uçuşlar yüzde on beş nokta sekiz oranında ucuzlarken Afrika'ya yüzde dört nokta bir ve diğer Avrupa ülkelerine yüzde iki nokta yedi oranında zam yapıldı. Yapılan açıklamada uluslararası uçuşların iki bin yirmi dört yılının ilk yarısında bir önceki yıla göre ortalama yüzde üç virgül bir daha ucuz olduğuna işaret edildi. Yorumlarınızı videonun altına yazarak bizlere iletebilirsiniz.